Arkadaşlarımla Türk şehitleri adına bir dakika saygı duruşu, ardından İstiklal Marşı. Dikkat!
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen sancak, sönmeden yurdumun üstüne tükenmez olacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehreyi ey nazlı yar, kahraman ırkıma bir güler, bu şiddet bu celal sana olmaz öyküler. Kanlarımız sonra yerler, ancak milletidir istiklal.
Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Denetim kurulu raporu ibra için oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemin altıncı maddesi tahmini bütçenin okunması.
Sultanmurat Spor Kulübü tahmini bütçe. Gelirler: gece düzenleme altmış bin T L, lokal gelirleri üç yüz yirmi bin T L, bağışlar elli bin T L, sporcu transferi elli bin T L, üye aidatları otuz dört bin T L, toplam beş yüz on dört bin T L. Giderler: sporcu harcamaları iki yüz otuz bin T L, malzeme gideri yüz yirmi bin T L, yol gideri kırk bin T L, sağlık gideri altmış bin T L, tadilat gideri altmış dört bin T L, toplam beş yüz on dört bin T L.
Yönetim Kurulu asil listesi: bir Hasan Gümüşdağ, iki İsa Kıran, üç Süleyman Gümüşdağ, dört İbrahim Şakiroğlu, beş Mahmut Şencan, altı Enver Beşkardeşler, yedi Cemaat Serbest. Yedek yönetim: bir Erdinç Şakiroğlu, iki Bülent Şentürk, üç Sadullah Çalışkan, dört Naser Tamtürk, beş Yakup Karadağ. Denetleme Kurulu asil: Kenan İstop bir, iki Harun Şakiroğlu, üç Remzi Serbest. Yedek liste: bir. Behzat Duran, iki. Emrullah Verbay, üç. Şakir Karaca. İstanbul A S K F delegeleri bir. İbrahim Şakiroğlu, iki. İsa Kıran, üç. Bülent Şentürk. Küçükçekmece Amatör Kulüpleri Destekleme Derneği delegesi İsa Kıran.
Evet, listeyi dinlediniz. Listeyi olduğu gibi oyunuza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlısı olsun başkanım.
Hocam, bundan sonra ben aday olmayacağım. Bunu şimdiden söylüyorum, söz veriyorum. Bu üç sene kabul ediyorum. Bundan sonra adaylıktan çekiliyorum. Kim gelirse gençlerden gelsin, kim gelirse gelsin başımın üstünde yeri var. Onu tebrik edeceğim. Ve elimde geleni de yardım edeceğim. Yani fazla uzun söylememize gerek yok. Hepinizi canı gönülden seviyorum. Seven de sevse, sevmeyen de sevmesin. Ne yapayım yani? Ben sizi seviyorum. Evet, bu kadar. Teşekkür ederim. Sağ olun.